Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzda köri soslu kremalı tavuk yapacağız. Ocağımızı yakıp 2 yemek kaşığı sıvı yağını tavamıza alalım. Yağımız hafif kızarınca tavuğun pirzola kısmından kemikleri ayrılmış ve küp küp doğranmış tavuklarımızı tavaya alıyoruz. Suyunu çekip rengi dönünceye kadar pişiriyoruz. Körili kreması için 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı unumuzu ilave edip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan unumuzun üzerine yarım su bardağı süt ilave ediyoruz. Topaklanmaması için çırpıcıyla hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Kıvam alan sosumuza yarım çay bardağı su ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından 1 çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı karabiber, ve 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve bir müddet daha karıştırıyoruz. Suyunu çeken tavuklarımıza kısık ateşte hazırladığımız sosu ilave edip karıştırıyoruz. Köri soslu kremalı tavuğumuz hazır. Afiyet olsun. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.